Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Suzuki'nin kronik sorunlarından biri olan kapı gergisi sorununu şey yapacağız. Gördüğünüz gibi kapıyı açtığınız zaman herhangi bir kademede durmuyor. Bu buradaki kapı gergisinden dolayı yapıyor. Rüzgar sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada şu demiri sıkıştıran iki tane plastik parça var zaten. Bakın görünüyor. Bunların zamanla artık erimesinden dolayı oluyor. Bunların tamir kitleri de var. Ben başka bir yol izledim. Bu gördüğünüz gibi Rus forumlarında bunları Ford Focus'unkiyle değiştirenler var. Focus 3 modelinin. Yine gördüğünüz gibi Qashqai ve Kadjar'ın kapı gergileriyle değiştirenler var. Ben de uygun fiyata, tamir takımından uygun fiyata bunu bulunca bunu aldım. Bu arka kodunu görüyorsunuz. Bu ön kodunu gördünüz. İnşallah bugün bunları takacağız. Kapı gergisi sorunumuzu çözeceğiz. Kapı döşemesini sökmeyi çok detaylı anlatmayacağım. Şuradaki plastiği köşeden bir yerden küçük bir tornavida veyahut da başka bir aparatla söküyorsunuz. Şuradaki parçayı yine söküyorsunuz. Ondan sonra kapıyı asılıyorsunuz ve geliyor. Şurada Twitter'ınız varsa Twitter'ınızın soketi var. Başka bir şey yok. Şimdi hemen hızlıca şey yapalım. Ben kamerayı geniş açı olan aksiyon kamerasını alacağım. Oradan size hızlandırılmış şekilde göstereceğim.
Evet arkadaşlar, kapı döşememizi söktük. Şuradaki yalıtım poşetimizi şöyle ayırıyoruz. Poşeti yırtmayın, tekrar kullanmanız önemli, yoksa yağmurlarda araba buradan su alır. Bu nem bariyeri olarak geçiyor bu poşet adı. Evet. Gerginin arka tarafı burası. Gördüğünüz gibi vidaları da burada. Sanırım 10 anahtarla açılıyor. Hemen deneyelim. Evet. Nereye gösteriyorum ben? 10 anahtarla bunları sökelim. Yine geniş açıya geçelim. Şu ondan büyük. Ona da bir bakacağız. Onu da videonun içerisinde size söylerim. Evet arkadaşlar. Şimdi kapı gergimizi söktük. Vidalarını söktükten sonra içeriden bununla böyle çekip alıyorsunuz. Buradaki büyük civatayı 12 anahtar tutuyormuş. Bizim yeni aldığımız üstteki, eskisi de alttaki. Şimdi üsttekini aynı takacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatta başta bile durdu bir kademe. Bir kademe daha yine durdu. Bir kademe daha yine durdu. Yani yeni taktığımız için normalden de sert. Açtığımız, bıraktığımız yerde hemen duruyor. Tam açık kademesi bu kadar çok rahatlıkla inip binebileceğiniz şekilde.
Şöyle uzaktan da göstereyim. Gördüğünüz gibi durdu. Şöyle geniş açı yapayım. Durdu. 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 Bozuk kapıyı göstereyim size. Böyle. Rüzgar eser, elinizden fırlar gider böyle. Ama yapılmış hali. Evet. Aldığımız paraya göre çok beğendim. Şimdi arka kapıyı da göstereceğim. Arka kapı döşemesini sökelim şimdi.
Evet arkadaşlar, bu arka kapıyı da yaptık. Yine bütün delikler deliklere uydu. Şöyle geniş açı yapalım yine. Açtık. Az önce kapının halini hatırlıyorsunuz. Yani hatta yeni takıldığı için itekliyorum kapıyı gitsin diye. Yapılmamış kapıyı gösterelim. Tekrar hatırlatma amaçlı. Evet. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.